Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu Stüdyo Leyza ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayını yapmış olduğumuz yer İstanbul Sultangazi Habibler Merkez'de çok sevdiğim değerli bir kardeşimin yanındayız. Böyle tezgahın başındayız. Önce bir selam verelim. Kendisi bir tanıtsın bakalım. Evet, selamünaleyküm Ali kardeşim, hayırlı işler, sağ olasın.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz, safa geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Evet, şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V izliyorsun.
Evet, ne güzel. Tabii ki, zaman zaman izliyoruz.
Evet. Önce bir sizi tanıyalım. İsim, soy isim, memleket neresi?
Şimdi bizim ismimiz Ali Avcılar, e, memleketimiz Rize.
Kamera verelim. Evet.
Rize'de doğduk. E, yaklaşık otuz beş kırk senedir, bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri e, devamlı olarak buradayız.
Evet.
Daha önce de çocukluğumuzda okula gitmeden bile buradaydık. İşte buralıyız. Siz de malum biliyorsunuz zaten.
Kimin oğlusun?
Habibler'den Nuri Avcılar'ın oğluyum.
Nuri Avcıların oğlusun.
Evet.
Şimdi e, Ali kardeşim, böyle tezgahın başındayız. E, tanıt bakalım yani bu zeytinler.
İşte zeytin satıyoruz. İşte biz bu emekliyiz malumunuz üzere. Emekli maaşları Türkiye'de belli. Geçim e, sınırlarının şartlarının altında olduğu için hep katkımız olsun.
Çok güzel. O...
İşte biz bu zeytini şu anda burada satmasak bir çocuk, e, mağdur bir insan, hasta bir e, ziyaretine bir kilo elma, iki kilo portakal götüremeyiz.
Evet.
Katkımız olsun. İşte bir düğünde bir takı takamayız.
Evet. İsteyen, isteyen bu şekil.
Bir, bir yani yetimin, dulun, işte efendime söyleyeyim ihtiyaç sahibi arkadaşların ihtiyaçlarını göremeyiz.
Evet.
Bu bir katkı olsun diye şimdilik bunu satıyoruz.
Doğru, güzel. Evet. Bu, bu ne?
Hem bir meşguliyet oluyor bizim için. Zeytinyağımız var, zeytinimiz var işte.
Ne, ne zeytinyağı?
Hadi hadi.
Bu zeytinyağımız çok güzel bir hakiki zeytinyağı, halis zeytinyağıdır.
Ya, evet.
Doktorların tavsiye ettiği işte efendime söyleyeyim saça, göze, tırnağa, kemiğe, yani vücudun bağırsağına, midesine, her şeyine faydası olan, kullanılması gereken, bilhassa yaşlı ilerlemiş insanların kullanması gereken zeytinyağımız malumunuz üzere.
Evet, değerli. Çok güzel. Evet, evet, evet. Ee, burada güzel zeytinimiz var değerli izleyiciler.
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı çeşit zeytinimiz var.
Şöyle biraz daha yanaşıyoruz.
Tezgahımız ufak ama çeşidimiz bol.
Evet. Fiyatlar gayet uygun değerli izleyiciler ama lezzetli.
Fiyatlarımız uygun tabii.
Ben sizin sizin adınıza bakalım.
Şarküterilerde daha şey. Yiyip tadına bakabilirsiniz. Evet. Siz yerken ben konuşmaya devam edeyim ama sorularınız mukabilinde yani.
Değerli, evet değerli izleyiciler, değerli izleyiciler e, gerçekten Ali kardeşimiz öyle ile burada öyle kötü mal satmaz. Ben zaten kendisini biliyorum. Kendisi de e, böyle temiz kaldı. İnancını güzel yaşayan bir kardeşimiz. Zaten kul hakkını korkan insan hiçbir zaman e, yanlış bir şey yapmaz. Yanlış e, kötü bir mal da satmaz yani. Malın değeri neyse odur.
Yani.
Evet bu.
Çünkü e, şöyle söyleyeyim kardeşime. Kötü mal satan alanı da rezil eder, satanı da rezil olur.
Evet.
Yani iyi mal satacaksın, alan da memnun olacak, satan da memnun olacak.
Evet. Şimdi bu çekimler yapıyoruz. Buradan güzel bir zeytin verirsin değil mi?
Veririz, veririz tabii. Niye vermiyorum?
Ama e, ben eyvallah, ben espri yaptım.
Sizin canınız sağ olsun.
E, Ali kardeşimiz böyle kalbi zengindir. Çok teşekkür ederim. Biz onu espri yaptık.
Sağ olsun. Ee, Ali kardeşimizi nerede bulabilirler bu tezgahı? Ee, değerli izleyiciler, İstanbul ben söyleyeyim veyahut da e, Habibler merkezde merkezde itfaiyenin hemen karşısında halk ekmek e, satan kardeşimiz Zeki, Zeki kardeşimizin hemen yanında Ali kardeşimizi orada bulabilirler.
Buyurun siz söyleyin. Büfe.
Orada güzel zeytinini, e, hakiki zeytinyağısını alabilirler.
Ve burada sevdamız var.
E,
Bir sevdamız var yani.
evet, evet.
Her ne kadar İstanbul'da yaşıyorsak da biz de sporluyuz.
Şöyle bir boğazımıza,
Arabamızda devamlı var.
evet şöyle şöyle takalım kaş kolumuzu. Sen, <laughs> sen zaten takıyorsun onu.
Evet.
Bunun başka yok değil mi?
Bundan şimdilik bir tane var.
Eyvallah.
Ama istiyorsanız getirtebiliriz tabii. Yani hediyeleşmek sünnettir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çünkü biz yaşarken İslam çerçevesi içerisinde bakıyoruz hayata.
Sağ olasın. Eyvallah. Eyvallah. Evet. İyi.
İnsanları seviyoruz.
Ali kardeşim sana da soralım. Ee, güzel bir sohbet oldu. Ee, nasıl evlilik yaptın? Sevdalık var mı?
Yok.
Görücüsü. <laughs>
Yok, görücü usulüyle İslami usullere uygun.
Sevdalık yok değil mi? Evet.
Tabii yemekli, Kur'anlı, Allah'ın ve Resulünün razı olduğu bir evlilik oldu.
Evet, çok güzel. Kaç çocuk var?
İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın, Allah utandırmasın etsin.
Biri erkek, biri kız. Çocuklarım iki tanedir.
Şimdi e, değerli izleyiciler, e, biz de yabancı değiliz. Avcılar eniştesiyiz, eniştesi sayılıyoruz.
Evet, bizim benim amcamın aynı zamanda damadıdır kendisi Miraç kardeşim.
Evet. Eyvallah. Seni e, izleyenlere, e, tüm dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Yayın aracılığıyla e, ne söylemek istiyorsun sevdiklerine?
Şimdi sevdiklerimize yayın aracılığıyla şunu selam söylüyoruz. Hepsini seviyoruz. Hepsine dua ediyoruz ve dua ediyoruz ve dua bekliyoruz. Dua ederiz ve dua bekleriz. Onu söylüyoruz sevdiğimiz insanlara. Tanıdığımız, tanımadığımız herkese. Yaşarken İslam çerçevesinden baksınlar hayata.
Güzel.
Ellerinden geldiği kadar biz beşeriz. Ha, bu şu demek değildir. Ben işte İslam'ı yaşıyorum, ben günahkar değilim, ben günah işlemiyorum diye bir şey yok. Hepimiz beşeriz, günah işleyebiliriz zaman zaman ama mümkün mertebe insanları sevmek, Allah'ın yarattığını, yaradıları seveceksin, yaradandan ötürü. Allah'ı sevdiğimiz için kullarını da seveceğiz.
Mübarek yere de gittin.
Yani mübarek yerde gittik, Allah nasip etti.
E, Allah bize de nasip eder inşallah.
Allah inşallah gitmeyen herkese nasip etsin.
Ne güzel, ne güzel.
Tabii iki sefer gittik, Allah nasip etti. Gene niyetimiz var inşallah, gideriz gene.
Ne güzel.
Sizlere de gidersek dua ederiz.
İnşallah.
Siz giderseniz bizden önce siz bize dua edin.
Tabii hurmanı yedik.
Çünkü iki tane Müslüman birbirine dua ederse karşılıklı melekler de onlara dua eder. Çok makbuldur.
Evet.
Onun için çok devamlı dua ediyoruz insanlara, insanları seviyoruz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. İşlerinde e, bol rızıklar diliyorum Ali kardeşim.
Biz, biz teşekkür ediyoruz.
Kamera ne demek, ne demek, ne demek?
Zahmet ettiniz, teveccüh ettiniz.
Bizi, bizim gayemiz insanlarımızı e, sevdiklerine buluşturmak ve tanıtmak. Hem e, burada bir iş yapıyorsun. Halklar, halkımız da bilmesi açısından, değil mi?
Yani emekli olduk evet.
Emekli oldun değil mi?
Geçen sene e, olduk.
Maşallah. Ama tatlı yiyemedik ya.
Ondan sonra tatlı değil, öyle yemek yedireyim size, önemli değil ya.
<laughs> Sağ ol. Öyle derler ya, emekli.
Evet.
Benim de bir buçuk sene kaldı ailesiyle oldu.
Tatlı dokunur, yemek yedireyim. Yemek, yemek yarasın.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Bana yaramış gördüğünüz gibi.
Evet, evet. Öyle yakışıklı da olmuşsun. Evet.
Estağfurullah, teveccühünüz.
Kameraya bir yakışıklı sallayalım. Seni e, meşgul etmeyelim. Müşterilere bak.
Yok, müşteriler bayağı sıra oldu arkada tabii, kamera gözükmüyor.
Müşteriler de. E, evet. Bir yaz salla bakalım.
Sallayamaz.
Teşekkür ederiz.
Yalnız yayında.
Yayından çıkalım.